İki aydır bana çılgınlar gibi sorduğunuz ve beni asla rahat bırakmadığınız Instagram olsun, YouTube olsun, canlı yayınlar olsun bana sürekli sorulan bir soru var. Japonya'ya beş yüz bin Hintli mi geliyor? Immigration olarak. Evet. Peki bu insanlar Japonya'da çok mu uzun süreler kalacaklar? Evet, hatta bazıları vatandaşlık bile alabilir. Bu durum doğru. Korkularınızı anlıyorum ama size verilen bilgiler çok eksik ve yabancı basının, yani Japon olmayan insanların abarttığı kadar büyük bir durum yok. Hatta Japonya bu hareketi yapmazsa Japonya bitişin eşiğine bile gelecek. Durum ne? Kısaca anlatayım ben size. Videoya geçmeden önce eğer bu tarz konuları merak ediyorsanız Hintlilerle ve Hintlerin Japonya'ya entegrasyonuyla ve göçüyle alakalı zaten şu videomda konuşmuştum ancak bu video katıl üyelerine özel bir videoydu. Videolarımın montajsız halini, kamera arkası görüntülerini görmek istiyorsanız katıldan bana üye olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Çok uzak değil, Japon hükümeti bu yıl içinde Japonlar adına, Japonların deyimiyle skandal bir karar alıyor ve Japonya'da bulunan dört tane şehir ile Afrika'da bulunan dört tane ülke böyle biraz daha böyle kardeş ülke, kültürel paylaşım, işçi alışverişi, öğrenci alışverişi gibisinden bir projeye imza atmak istiyor. Bilmiyorum bu haberleri gördünüz mü, görmediniz mi ama Japonlar bu olaya çok büyük tepki gösterip sokaklara dökülüyorlar ve biz ülkemizde Afrikalı istemiyoruz, biz işte Amerika'da yaşanan cinayetlerin burada yaşanmasını istemiyoruz gibisinden e, halk ayaklanıyor. Ve bu ayaklanma üzerine, bu çok büyük bir ayaklanma oluyor. Ve bu ayaklanma üstüne hükümet veya hükümetle bağlantılı olan o şirket bu projeyi direkt olarak geri çekiyor ve iptal ettiğini duyuruyor. Daha sonrasında çok geçmeden böyle aradan böyle bir iki ay geçtikten sonra Japon hükümeti Hindistan ile beş yüz bin kişilik insan alışverişinin olacağını söylüyor. Alışveriş derken bu arada yani human trading gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Yani beş yüz bin Hintli Japonya'ya gelecek ve Japonya'da çalışmaya, yaşamaya ve veya öğrenci olmaya başlayacak. Hatta bazıları vatandaşlık bile alabilecek. Ama bu Japonya'da Afrika'daki durum gibi infilak etmedi bu olay. Peki niye? Neden? Japonlar niye Hintlilerin gelmesine ses çıkarmadı? Ya da Hintliler ile Afrikalılar arasındaki ayrılan durum neydi? Aslında bu çok basit bir olay. Japonya'ya beş yüz bin Hintli direkt olarak gelmiyor. Birkaç yıl içinde beş yüz bin Hintli ya çalışan olarak vasıflı veya vasıfsız, hatta bunların elli bin tanesi vasıfsız, Tokutei Gino vizesi adı altında Skilled Worker olarak gelecek. Yani sözde skilled worker, aslında skilled worker falan değil. Belli bir kısmı Japonya'nın I T ya da ne bileyim sağlık sektöründeki ihtiyaçlarını karşılamak adına gelecek. İşte yani sağlık sektörü değil de işte Japonya'nın I T veya belli başlı bilişim sektörlerindeki ihtiyaçlarını karşılamak adına gelecek. Yani Japonya'ya gelecek çalışan sayısı böyle bir elli bin civarında falan. Kalan dört yüz elli bini ise kültürel değişim veya eğitim adına Japonya'ya gelmesi bekleniyor. Bu yüzden Japonya'da bu çok büyük olay olmadı. Japonya'da olay olan şey tamamen başkaydı. Ama ben size bunu anlatmadan önce size anlatmak istediğim şey şu. Nedir bu skilled Worker olayı? Nedir bu Tokutei Gino olayı? Yani Jap- Japonca ismiyle Tokutei Gino. Şimdi nedir Tokutei Gino derseniz aslında Tokutei Gino Japonya'nın hükümetinin daha doğrusu iki bin on dokuz yılında başlatmış olduğu bir vasıfsız işçi entegrasyon projesi diyebiliriz. Dünyanın dört bir yanından insanlar milliyeti fark etmeksizin, aslında milliyeti bir tık fark ediyor. Ama anlatacağım size onun şartlarının ne olduğunu. on beş tane vasıfsız eleman gerektiren sektörde işte otel olur, taşımacılık olur, işte tır şoförü olur, restoran olur. Bu tarz yerlerde belli başlı kriterleri karşıladığı müddetçe bu kriterde Tokutei Gino sınavından geçmek ki bu sınavın seviyesi N üç ila N iki arasındadır ve N dört veya üstü bir J L P T belgesine sahip olmaktır. Şart budur. Bu on beş sektörde çalışma iznine hak kazanıyorsunuz ve beş yıl boyunca bu sektörlerde çalışabiliyorsunuz. beş yıl içinde eğer siz bu sektörlerde terfi alıp eğer iyi bir başarı gösterirseniz, ki bu çok basittir, bunu yapabilirsiniz. Tokutei Gino vizenizi normal çalışma vizesine dönüştürebiliyorsunuz. Eğer alamazsınız beş yılın ardından ülkenize dönmeniz bekleniyor. beş yılın ardından aldığınız bu vizeyi dönüştürdünüz işçi vizesine. Bir beş yıl daha çalıştıktan sonra artık Eijuken, yani sınırsız çalışma ve oturum hakkına hak kazanabiliyorsunuz. Bu hani Japonya'da olan bütün göçmenlerin baş vurabileceği ve alabileceği bir vize. Bu on yıllık, yani ortalama on yıllık sürecin ardından Japon pasaportuna başvurma hakkını kazanıyorsunuz. Yani ortalama on on beş yıl içinde e, Tokutei Gino ile Japon vatandaşı olabilirsiniz. Peki Japon vatandaşı olmak için on beş yıl harcamak mantıklı mı? Bilemiyorum. Peki en başta bahsettiğim bu hangi ülkeler Tokutei Gino'ya başvuramıyor? Birincisi İran. İran olmasının sebebi yani Amerika İran'ı sevmiyor ve Amerika Japonya'ya diyor ki İran'a böyle hak bir, böyle bir hak veremezsin diyor. İkincisi Japonya'ya e, sığınmacı statüsü ile gelmiş Türk vatandaşları, Türk pasaportuna sahip insanlar bundan yararlanamıyor. Yani bizde bir problem yok. Problemli olan insanların kim olduğunu biliyorsunuz. O insanlar bu Tokutei Gino vizesinden faydalanamıyor. Hatta sınavına bile galiba giremiyorlar diye biliyorum. Ben Tokutei Gino sınavına iki defa girdim. Birincide kaldım çünkü o zaman Japonca seviyem N dört bile değildi. İkincisinde geçtim. Kolay bir sınav. Gerçekten çok kolay bir sınav. Eğer Japonya'da direktman eğer üniversite okumak istemeyip çalışmaya başlamak istersem hemen başlayabiliyorum. Yani restoranda çalışmaya başlayabiliyorum. Ben restoran sınavına girmiştim. Başlayabilirim yani. Ve bu Tokutei Gino'dan aldığım belge sınav sonucu on yıl geçerliliğini koruyor. Yani ben on yıl boyunca çalışmayı reddedip ülkeme dönüp dokuzuncu yılda buna başvurduğum zaman buraya tekrardan gelebiliyorum. Böyle bir durum var. Bunu yapabiliyorsunuz. Yani bu aklınızda bulunsun. Yani Türkiye'de siz de N dört seviyesine kadar Japoncayı kasıp J L P'den N dördü aldıktan sonra Japonya Tokutei Gino sınavı için gelip o sınavdan geçtikten sonra bir ay içinde sonucu burada açıklanıyor.
Japonya çalışan olarak gelebiliyorsunuz. Böyle bir durum var. Yani bunda bir problem yok. Hintlerin de büyük bir çoğunluğu işte elli bin civarı falan Japonya'ya bu yüzden gelecek. Şimdi ses getiren kısmı ne? Neden Hintlerin gelmesi ses getirmedi de Hintlerin burada çalışması ses getiriyor? Şimdi problem şu. Tokutei Gino vizesi, yani Skilled Worker adı altında verilen bu havalı çalışma şartları aslında bir nevi Japon hükümetinin fakir ülkelerdeki insanları sömürmesi adına çıktığı, bu, bu, bu doğru buna artık yani diyeceğim bir şey yok. Sömürmesi adına çıkardığı bir vize türü ve Japon hükümeti bu vizeyi ilk çıkardığında Vietnam, Nepal, Myanmar, Bangladeş gibi ülkelerle direkt olarak bir anlaşma yapıyor ve diyor ki siz bu Tokutei Gino sınavına Japonca olarak değil de bu N iki seviyesinde olan sınava Japonca olarak değil de kendi ülkenizin diliyle katılabilirsiniz. Ancak yine J L P T N dört almak zorundasınız diyor ve bu şekilde bir anlaşma yapıyor. Yani bahsettiğim adı geçen ülkelerdeki insanların Japonya'ya vasıfsız işçi olarak gelme durumunu, entegrasyonu hızlandıran bir durum. Hindistan ile yapılan durum da buydu. Yani elli bin vasıfsız işçi Japonya'ya gelecek ve Japonya'nın işçi açığını kapatması bekleniyor. Şimdi elli bin işçi Japonya'nın işçi açığını kapatmaz arkadaşlar. Onu bir geçin. Yani Japonya'nın çok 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 daha büyük sorunları var. Hintlerin gelmesi Japonya'da bir problem değil. Bu bir problem oluşturmadı. Ve neden bu vize altında Japonya'da çalışmamanız gerektiğini söyleyen birkaç tane video var. En güzeli bu video. Ben bu videoyu izlemenizi öneririm. Gidin izleyin bunu. Ve Hintlerin Japon basınında Afrikalılar kadar neden ses getirmediğini direktman bir Japon'un ağzından dinlemek istiyorsanız burada da bu video var. İngilizce bu videolar. Gidip izleyin, öğrenin. Yani kısaca Asya ülkelerinden gelen insanlar Tokutei Gino vizesi altında çalışmaya başladığında iş yerlerinde gerçekten çok kötü deneyimler yaşamaya başlıyorlar. Yani ben hiçbirinin iyi deneyimler yaşadığını görmedim. Ya e, Japonlar tarafından eziliyorlar ya da kendi yine Asyalı olan, Güney Asyalı olan üstleri üst kıdemleri tarafından eziliyorlar. Şimdi ben Tokutei Gino vizesiyle çalışmadım. Ancak Tokutei Gino vizesiyle Tokutei Gino vizesi sağlayan bir fabrikada yaklaşık iki buçuk hafta çalışma deneyimim oldu. Rezalet bir deneyimdi. Yani en son eve geldiğimde sinirden ağlayacak durumda falandım yani. Japonya'da Türkiye'deki Migros gibi olan büyük bir market zinciri var, Life. Ben bunun Osaka'daki fabrikasına gittim ve orada işte paketleme falan filan yapıyorduk. İşte banttan önümüze ürünler geliyor. İçine böyle işte bento falan oluyor. İşte bentonun içine pirincini koyuyoruz ya da ne bileyim işte patatesini, soğanını, çartını, curtunu falan filan koyuyoruz. Hazırladığımız bir yerdi. Ve benim bütün iş arkadaşlarım ya Çinliydi ya Vietnamlıydı ya Nepalliydi, işte bazıları Myanmarlıydı falan. Ve bizim üstlerimiz Vietnamlı kadınlar veya işte Nepalli birkaç tane erkek falandı. Onların da üstünün hepsi Japondu. Yani Japonlar bizim üstlerimizi denetliyor, bizim üstlerimiz bizi denetliyor. Ancak problem şuydu. İşin içine şiddete kadar, yani fiziksel şiddete kadar varacak durumlar kaynaklanıyor. Yani işe ilk başladığım gün işi yanlış yaptığım için Vietnamlı benim üstüm kız bana direktman tokatı vurdu böyle. Böyle bir şey yaşandı. Orada elim ayağım titredi hani. Yani o dönemde paraya ihtiyacım vardı, çalışmam gerekiyordu. İyi bir ücret veriyorlardı. bin sekiz yüz yen. Ve hani e, hiç beklemediğim bir şekilde bu şekilde bir tepki alınca Japonya'da birine fiziksel şiddet göstermek büyük olay. Şaşırdım. Ne yapacağımı şaşırdım. Gidip şikayet etmek istedim ben onu. Edemedim. Çünkü Life fabrikasında sadece gözünüz görünecek seviyede size bir koruyucu elbise giydiriliyor. Yani bakterileri ye- yemeklerin üzerine saçmayın diye. Çok titiz bir yer bu arada. Ben o fabrikada çalıştıktan sonra Life'dan daha çok alışveriş yapmaya başladım. Çünkü ben Life'ın titizliğini gerek kendi gözlerimle gördüm. Yani bizi alkol banyosuna falan sokuyorlardı. Fabrikanın yemek kısmına girmeden önce. Alkol banyosuna sokmadan önce de üz- yani üzerimizde yapılan, direktman kıyafetlerimizde yapılan bir, bir milyon tane işlem oluyordu yani. Zaten maskesiz çalıştırmıyorlar. Sadece gözlerimiz görünüyor. Kaşlarının bile görünmesi yasak. Kaşından böyle şeyinin düşmesi yasak. Hani böyle kaşının veya kirpiğinin yemeğin içine düşmesi bile yasak. Yani çok büyük bir problem bu. O şartlara çalıştık. Yani Tokutei Gino vizesi çalışmak isteyeceğiniz bir vize türü değil. Yani çok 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 muhtaç durumdaysanız insanların çalışmak isteyeceği bir vize türü. Yani kısaca Tokutei Gino böyle bir şey. The unskilled worker, yani aslında vizenin ismi ne kadar skilled worker olsa da yani bahsettikleri skill sadece bir tane yazılı sınava girip böyle kırk beş sorudan oluşan yazılı sınava girip e, ondan bir tane belge alıp bir de N dört e, veya üstü bir Japonca dil belgesini aldıktan sonra Japonya'da çalışmaya başlamak. Tokutei Gino kısaca bu. Japonya'da ses getiren olay beş yüz bin Hintli, elli bin Hintli veya işte plus yüz bin Bangladeşli, Vietnamlar falan filan değil zaten. Japonların buna ihtiyacı var. Japonya'ya geldiğiniz zaman kombinilerde çalışan Japon çok göremeyeceksiniz. Bunların büyük bir çoğunun Nepalli, Vietnamlı, Myanmarlı falan olduğunu göreceksiniz. Çünkü Japonlar ya böyle iş yerlerinde çalışmak istemiyor ya da Japonlar direktman kendilerini evlere kapatıyor. Japonya'nın hikikomori sorunu var. Japonya'nın yaşlı nüfus sorunu var. Japonya'nın düşük doğum oranı sorunu var. Japonya'nın insani olmayan çalışma şartları sorunu var. Bu her sektörde böyle. Animasyon sektöründen tutun böyle en düşük vasıf gerektiren sektörlere kadar bunların hepsinde var. Ve Japonlar şuna kızmaya başladı. Japonya'da Japonların sayısını arttırmak yerine, bizim doğum oranlarımızı arttırmak yerine bize daha iyi ücretler verip yaşlı nüfusu dengeleyip hikikomorilere yeterli psikolojik desteği vermek yerine siz yurt dışından köle ihraç ediyorsunuz. Japonlar buna çok kızmaya başladı. Yani aslında Japonya'ya gelecek olan Hintliler, Bangladeşliler bir Japonların gözünde problem değil. Yani ilerleyen yıllarda bu insanlar Japonya'ya entegre olabilecek mi veya Japonya bu entegrasyona hazır mı bize zaman gösterecek ama benim düşüncem Ne Japonlar bu entegrasyona hazır ne de Hintliler bu <laughs> entegrasyona hazır, haberiniz olsun. Ha, bu çok büyük sıkıntılar getirecek mi bilmiyorum. Eğer Japon polisi işini doğru düzgün yaparsa, önlemlerini düzgün alırlarsa bu entegrasyona bir problem olmayacaktır. Ancak Japonya'da düşük suç oranlarının ve belli başlı kurallarının korunabiliyor olmasının sebebi Japonya'daki polislerin veya görevli insanların işlerini doğru yapmalarından kaynaklı değildi. Japonların gerçekten kurallara uyan bir millet olması. Ben bunu neredeyse artık her videomda söylüyorum. Bu, bu videomda da söyleyeyim. Japon polisi hayatınızda görebileceğiniz en beceriksiz polislerdir. Japon polisleri bir tane adamı on kişi tutamazlar. Adam akıllı eğitimleri yoktur ve dünyadaki en böyle psikopat katiller, böyle büyük seri katiller, işte bir tane küçük kızı kaçırıyor, on yıl on beş yıl evinde işkence, tecavüz gibi olaylar hep Japonya'dan çıkıyor. Bunlar niye hep Japonya'dan çıkıyor? on yılda bir bir tane psikopat manyak ortaya çıkıyor. Japon polislerin açığını keşfediyor. Bu pisliği de bunu kullanmaya başlıyor ve J- J- Japon polisi kaybolan kızı ya da ne bileyim o bahsi geçen seri katili bulmak yerine içiyor. Durum bu. Yani Japonya'ya geldiğinizde de göreceksiniz, yani Japon polisi benim gözümün önünde bir suç işlenmesine rağmen kılını kıpırdatmadığını gördüm. Böyle bakıyor, adamın yüzüne böyle bakıyor. Hani hiçbir şey yapmıyor. Japon polisinden bu yüzden işte bu ülkeye gelen belli başlı insanlar korkmuyor ve suç işlemeye devam ediyorlar. O yüzden bu ülkede bulunan belli başlı azınlıklar bu kadar rahat bir şekilde suç işleyebiliyor. Yani aslında güvendikleri şey bu. Yani kusura bakmayın ama ben Japon polisini yeterli bulmuyorum. Daha sert olması gerektiğini ve gerektiği yerde silah kullanması gerektiğini düşünüyorum. Japon polisinin silahı yok. Tabancası bile yok. Tabancası olduğu durumda ya içinde mermi yok ya da içinde sadece tek bir mermi var. Ve o mermi ateşlendiği zaman Japon polisi mahkemeye aylarca ifade vermek zorunda. Hatta belki de tutuklanabilir bile. Kariyerinden olabilir bile. Yani bu yüzden Japon polisi hem yasalarca kısıtlanıyor hem de kendilerinde tembel olduğunu düşünüyorum. Durum bu. Yani kısaca anlatmak gerekirse Japonya'ya gelecek olan Hintli nüfusu Japonya'nın başına bir dert açacağını ben düşünmüyorum. Yani bunu bize yine zaman gösterecek ama şu ana kadar Tokutei Gino ile Japonya'da yaşanmış bir problem daha önce olmadı. iki bin on dokuzdan beridir, yani altı yıldır bu vize yürürlükte ve Japonya bunun çapını arttırmaya başladı artık. Tokutei Gino ile çalışan bu arada Avrupalı bulamazsınız ya da ne bileyim Amerikalı bulamazsınız. Çünkü çok kötü şartlarda çalışıyorlar söylediğim gibi. Yani muhtaç ülkelerden Japonya kısaca köle ihraç ediyor. Hani tabiri caizse asimilasyona okey olan köleler ihraç ediyor. Zaten Japonlar da en çok buna sinirleniyor. Hani bizim yaşam şartlarımızı iyileştirmek <laughs> yerine siz gidip de böyle aptal saptal işlerle uğraşıyorsunuz diye Japonlar buna kızıyor kısaca. Peki biz bundan hangi şekilde yararlanabiliriz falan diyorsanız, Japonya'da üniversite diploması olmadan hızlı bir şekilde çalışmaya başlamak istiyorsanız Tokutei Gino'ya belki göz atabilirsiniz ki benim de şu an böyle Z planı olarak, hani B planı D planı olarak falan değil, Z planı olarak bir kenarda Tokutei Gino belgem duruyor.
Ee, olur da her şey çok kötü giderse, üniversite için gerekli parayı bulamazsam Tokite Gino ile Japonya'daki hayatıma devam etmeyi düşünüyorum ama bu yani gerçekten hiç istemeyeceğim bir durum. Bana güvenin. Nepalliler, Hintliler ve Myanmarlılar bir araya geldiği zaman büyük bir kaos ortamında çalışmak zorunda kalıyorsunuz ve işin içine fiziksel şiddet girdiğinde o gün gerçekten ben oradaki kadını dövmemek için gerçekten kendimi zor tuttum. Hani sen kimsin bana fiziksel şiddet gösteriyorsun yani. Hayırdır kadın yani. Ek bilgi, o kadın daha sonradan gelip tuttu beni. Çok güzel gözlerim var. Buradaki herhangi bir Vietnam'da çıkmak ister misin falan diye de sordu. Garip garip olaylar yaşandı böyle, hani aklımı hayalimi erdiremeyeceğim şeyler yaşandı. Evet, böyle Filipinliler, Vietnamlar biraz daha böyle hani hmm, sinirlendiğinde veya ilgi göstermek istediğinde vuruyor falan ama ya vurduğu tokat sert bir tokat değil, tamam mı? Ama iş yerindeyiz ve insanların gözü önünde sen bana hafif de olsa vuramazsın. Neyse, ben bunu daha sonra yayınlarda falan bahsederim eğer konusu açılırsa. Kısaca böyle e, Hintli Hindistan olayı bu şekilde. Japonya'nın başına bir şey gelmeyecek. Birçoğunuzun söylediği şey var işte, Japonya Hintliler gelince işte Japonları taciz edecekler, tecavüz edecekler falan. Yani Japonya halkını Hintlilerden korumaktan önce önce kendi sapık erkeklerinden korumayı bir öğrensin. Bizim aptal e, feminist Instagram sayfalarını Japonya hakkında övdüğü çok güzel bir şey var. Japonya'da kadınlara özel tren vagonları var. İsteyen biniyor ve oraya erkekler giremiyor. Bir, oraya erkekler her türlü giriyor ve ne polis ne görevliler bir şey yapamıyor. İki, Japonya kadınlarını korumak yerine onlara tren vagonu verip kendinizi koruyun diyor. Bu iğrenç bir şey. Yani kadınını koru lütfen. Kadınını sapıklarından koru lütfen. Yani onlara bir tren vagonu verip hadi kendini koru demek çok büyük bir alçaklık. Yani bu yani yasaları sıklaştırmak veya tacizcilere adam gibi bir ceza vermek yerine böyle saçma yöntemlere başvurmaları iğrenç. Yani bunun övünülecek hiçbir tarafı yok. Japonya'da tren istasyonlarında merdivenlerin yanlarında eteğinizin altını çekecek erkeklere dikkat edin diye uyarılar asılıyor falan böyle, bulursam <laughs> koyarım buralara bir yerlere. Ve Tokyo'da hiç başıma gelmedi ya da tren anonslarında duymadım ama Osaka'daki tren anonslarında her zaman şunu duyuyorum. Bir duraktan diğer durağa gidilirken taciz suçtur. Taciz etmeyin insanları diye anonslar duyuyorum. Yani Japonya'nın sapıklık veya kadınları tacizlerle alakalı, yabancılarla alakalı çok bir problemi yok. Her ülkede yabancılar gidip de kadınları taciz ettiği falan oluyor. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Yani pislik her yerde pisliktir. Yani burada yapacak bir şey yok. Ama Japonya'nın önce kendi sapıklarıyla ve kendi psikopatlarıyla ilgilenmesi ve asayişine çeki düzen vermesi daha iyi olacağını düşünüyorum. Durum kısaca bu. Biraz fazla uzattım konuyu biliyorum. Ancak konuyu daha iyi anlamanız açısından belli başlı bilgileri vermek zorundaydım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse ve kanalım hoşunuza gittiyse ab- abone olmayı, beğenmeyi ve eğer bana destek olmak istiyorsanız hiper beğeni atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.